Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Outlast'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Bodrum kata inmiştik jeneratörü açmak için. Oradan devam edeceğiz. Aslında ben buraya geçmiştim. Biraz daha ileride bırakmıştım. Oyun geriye atmış beni. Şu zoomlama düzelmiş. Tamam, zoomlama şu an düzgün. Tam burada kalmıştım. Şu sesi biraz daha kısacağım ama. Bir dakika ya, yapamadık mı? Tamam. Şurada kapı var, bir girelim bakalım. Kapat. Şurada bir şey parıldıyor. Şuraya basacağız herhalde. Şuraya girelim. Genelde bir şey yaptığımızda arkamızdan birileri geliyor. Evet, zaten nefes alıp vermesi değişti. Muhtemelen biri girdi şu an. Şöyle bir bakalım. Kapıyı kırıyor herhalde. Ah, geldi manyağa bak. Elinde bir de satır mı var onun, ne var? Sopa mı? O değil de kapıyı sert kapattım ha. İnşallah gelmez. Aha geldi manyak.
Ve burada ne yapacağız? Arkada ne var? Allah, kaç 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 kaç. Geldi herhalde. Evet, ayak sesi geliyor, geldi. Evet, gelmiş şurada. Biz bu manyak. Allah! Kaç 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 kaç.
Allah, nereye geldim ben? Ha tamam, doğru yere gelmişim. Güzel. Vallahi var ya, kafama göre girdim bir yerden ama doğru yolu bulduk. Tamam, bu görev bitti. İyi, çok uğraşmadı bizle. Kaçabildik. Bir sıkıntı olmadı. Şimdi ne yapmam lazım benim? Görevi nereden görüyorduk? Tab. Ana kapıları açmak için güvenlik kontrolüne dön. Ha, o gittiğimiz odaya bir daha gideceğiz. O da buradaydı herhalde. Ha, şu oda. Ne oldu?
My son, I didn't want to have to do this to you.
Peder mi bu? Onun sesine benziyor. Aynen o.
But you can't leave. Not yet. There is so much yet. Will you see it? Can you? Our Lord, the Warlorder, tearing his truth into the unbelievers.
Askerler girmiş herhalde içeriye.
The only way out of this place is the truth.
Buradan çıkmanın tek yolu hakikati bilmektir. Müjdeyi kabullenirsen kapılar senden evvel açılacaktır.
Accept the gospel. All doors will open before.
Bir şeyler diyor ama. Bakalım nerede uyanacağız. Şimdi neredeyiz biz? Kapı kapalı. Açılır herhalde o kapı ama. Şöyle bir inceleyeyim bakayım burayı. Ya bizim adam bir şeyler yazdı. Bir bakalım. Döküman mı? Bunu geç. Şu şey döküm notlara bakalım. Peder ne yazıyor? Bir dakika. Peder Martin'in hücresi. Şu rahip Peder Martin beni buraya getirip bir şey gösterdi. Bana satmaya çalıştığı onu delirten şeyin tanıklığını yapacağımı düşünüyor. Burada ters giden şeyin sorumlusu şu. Fakat 10 yıldan uzun süre önce ölmüş, huzur içinde yat diyor. Duvardaki kanlı yazı. Ha, şu. Herhalde. Şimdi biz ne yapacağız? Lan. Aa, kapıyı açtı bize. Sen mi açtın dayı? Teşekkürler. Nereye gitti? Ne oluyor lan?
Ben buradan mı gideceğim? Ben buradan gitmem ha. Lan. Heh. Ya bura açılmıyor zaten. Neyse ben şunu bırakayım. Şimdi pil sıkıntısı olur başımıza. Devam. Lan. Oyundan da garip garip ses geliyor ha. Şimdi düzeldi. Bu bana vurur mu acaba? Seni incitmemesi gerektiğini söyledi falan filan bir şeyler diyor bu.
Who's this?
Maybe Father Martin's man.
Bu adamlar çıplak mı lan?
Maybe.
He looks
Harbi çıplak ha bunlar.
I would like to kill him.
Şimdi benim bu aşağı inmem lazım muhtemelen.
as would I.
The preacher asked us
Bunlar bana bir şey yapar mı? Kaydediliyor yazdı. Tamam, doğru yoldayız.
It would impolite.
You look like here ghost.
We give him a running start.
There's an idea.
And
Yo, buradan değil. Şunlar bana bir şey yapmaz herhalde.
Such patience.
I want his tongue and liver.
They are yours.
In this place, Billy understood.
Bir yerden muhtemelen gidiş var ama. Şu kapısı açık yerleri bir inceleyeyim bakayım.
Always being here.
Burada bir şey yok. Ha dur bakayım, acaba tırmanacak. Allah.
They pulled me back, no more sleep.
Yürü git lan. Acaba tırmanacağız mı şuraya? Yok, kapıyı açabiliyoruz. Yok, saklanmaya gerek yok da ben ne yapacağımı anlamadım ya. Tamam, burası açılmıyor. Burada açılmıyor. Burası açılıyor. Ama giriş ya açılsa bile burada gidiş yok. Burada açılmıyor. Burada da gidiş yok. Ben bir yukarı çıkayım. Ben burayı çünkü anlamadım mantığını. Tamam, bu dayıyla az önce görüştük. Bura açılmıyor zaten. Burada açılmıyor. Benim şuradan tırmanmam gerekiyor muhtemelen herhalde.
They pulled me back, no more sleep.
Vallahi beynim durdu. Allah cezanı versin oyun gibi. Ben ne yapacağım burada ya?
Me alone. They're in my blood and they want to get out. Voices pulling me back, no more sleep.
Ha. Aha buldum. Tamam, şuradan gideceğiz.
Buradan değil mi? Allah Allah. O zaman bu arayı niye yapmışlar ki? Yo, buradan da değil. Yo, bence oradandı ya. Bu yol boşuna değildir. Buradan bir yere gideceğiz bence biz. Çık şuraya. Heh, tamam. Doğru yani mantıken.
What the fuck is the matter with you? You weren't invited to this, you goddamn
Garip garip sesler geliyor. Buradan mı geliyor ses? Şurada bir şey var. Neyse ben buraya hiç musallat olmayayım. Şuradan gideyim. Muhtemelen buradan gideceğiz. Heh, tamam. Çıkıntıya çıkmak için sadece üzerinden ilerle. Tamam. Ama orada o manyaklar vardı. Onlar bana bir şey yapar mı acaba? İki tane adam vardı. Çıplak. Gözü bize dikmesinler de.
Oh, you I didn't wait until I finished. Oh, but I saved some for you.
Yeni görev çıkışa gitmek için kan izini takip et. Ha, bir de şimdi kan izi takip edeceğiz. Vay anasını. Biraz hızlanayım bari. Güzel, bana bunun bir zararı yok. Buradan gidiş yok. Ha, şuradan ineceğiz. Nereye geldik? Tamam, buradan gitmeyeceğiz muhtemelen. Aa, burada çıkışı var. Kapıları kapatmak. Burada çıkış yazıyor. Çıkamıyorum ben buradan.
Shut up! Let me think for a minute!
Bana bir şey yapar mı ya? Allah.
Fucking fire.
Allah belanı versin senin. Gir şuraya, gir gir gir.
They weren't experiments.
Oğlum sus lan.
Rituals. A conjuring.
I'd like you to stay quiet. I'd like you to stay quiet.
Oğlum sus lan. Bana musallat olma da ne yapıyorsan yap. Yine ben bir şey yaptım. Şuraya gir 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 gir. Kesin gelecek yine manyak. Hah geldi. Oğlum yürü git şuradan. Ben de işime gücüme bakayım. Gitti mi bu? Gitmiş. Ne oluyor lan?
Ice in the walls. We ate.
That we did.
I'd say we were more
Paragons of patience.
Job-like in the suppression of our desires.
Yürüyün lan.
But
Now, they're in my blood and they want to get out.
now we
Şuraya girmem gerekiyor mu? Yok. Biri mi geliyor lan? Yo, bura açık değil. Ne yapacağım ben şimdi? Geri mi gideceğim?
Ha, ok gösteriyormuş zaten. Anahtar mı gerek? Aha. Ben şimdi anahtarı nereden bulacağım? Anahtar bunda mı? Vallahi bundaymış. Aç kapıyı, aç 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 aç. Yeni görev, duşlardan geçerek çık. Koş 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 koş. Allah.
My God, he vanished.
Vanished without a trace.
I just had
Salak Allah'tan fark etmedi beni. Fark etseydi yanmıştık vallahi billahi.
He thinks we're assholes.
Or stupid.
Let's pull him in and slit his belly open.
Allah. Arkanı dönme.
Just a moment.
Kan buradan devam ediyor. Neyse ben buradan gideyim dümdüz. Ha, şurada yine bir şey var. Allah. Çık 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 çık. Allah. Vallahi bayağı korktum yemin ederim ha. Ay. O değil de buraya da mı çıkıyor bu? Niye bu ses gitmedi? Allah geliyor ha. Allah. Benim buraya düşmem mi gerekiyordu? Öldüm mü ben? Muhtemelen ölmedim. Herhalde düşmem gerekiyormuş. Allah cezanı versin. Bu nasıl bir görüntü ya? Dışlardan geçerek alternatif bir yol bul. Neyse ben burada kalayım bari ya. Bir dakika şöyle uygun bir yere geçeyim de öyle bitireceğim videoyu. Allah. Şöyle kalayım ben. En iyisi. Evet dostlar, buradan devam edeceğiz. Video hoşunuza gittiyse beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimler kanalım için önemli. Buradan devam edeceğiz. Kaydet ve çık diyeceğim. İnşallah video hoşunuza gitmiştir. Çekmemi istediğiniz başka oyunlar varsa yorumlarda belirtin. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.